Görev yaptığı gemide denizin ortasında kayıplara karışan mühendis oğlundan haber beklerken kendi değil valizi geldi. Acılı anne evladı yerine kıyafetlerine sarılıp gözyaşlarına boğuldu.
Oğlumun eşyaları geldi. Çıkarttım bavuldan. Eşyalarını sevdim sevdim. Yıkamayacağım ben onları, koklayacağım. Zaten hepsi tertemiz.
Oğlunu beklerken valizi geldi. Acılı anne evladı yerine kıyafetlerine sarıldı, ağlıya ağlıya hasret giderdi.
Eşyaları geldi oğluma, kendisi yoktur. Ne olur Allah'ım, ne olur Allah'ım gelsin, oğlan gelsin. Ben onu seviyorum.
yirmi dört yaşındaki mühendis Yiğit Acar, Mısır'dan hareket eden yük gemisinde görevliydi. Denize açıldıktan sonra esrarengiz bir şekilde kayboldu. Ailesi iki aydır ondan gelecek güzel haberi bekliyordu ama onun yerine genç mühendisin eşyalarının olduğu valiz gönderildi.
Eşyalar geldi fakat benim koyduğum valizim yoktur. Şirketin verdiği valize konmuş eşyalar.
Acılı anne Arzu Acar gelen valizde bir kez daha yıkıldı. Evladı yerine kıyafetlerine sarılıp kokladı, gözyaşlarına boğuldu.
<laughs> Oğlumun en çok sevdiği gömleği bu gömleğiydi. Anne dedi bu gömleğimi koy dedi.
Genç mühendisin başına ne geldiği şu ana kadar belirlenemedi.
İnşallah gelecek çocuğum yatacak yatağında. Allah'tan ümidimizi kesmedik.